Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili kova burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarım devam ediyor. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki üç yüz seksen altmış sekiz altmış dört. Evet. Şu şekilde göstermek istiyorum şimdi. Hmm. Durgunsun, durağansın bugünlerde. Öncelikle onu söyleyeyim. Bir durgunlaşmışsın, durağanlaşmışsın. Üç ayrı noktada, e, üç ayrı sorun ya da iş görüyorum senin için. Üç ayrı nokta bak. Görüyor musun? Üç ayrı noktada bir, bir iş bitiyor, bir iş başlıyor. Bir iş bitiyor, bir iş başlıyor. İnşallah çok kazanacağın hayırlı işlerin olsun diyeyim. Ya da böyle bir sorun bitiyor, öbürü, ama hepsini hallediyorsun. Hepsini toparlıyorsun. Kafanda projeler var. Sürekli proje, proje, proje. Yani bunları e, başlıyorsun, yarım bırakıyorsun ama bak başlıyorsun, yarım bırakıyorsun. Bunun birinin ucundan öyle bir tutacaksın ki inanılmaz şekilde maddi olarak bir kazanca geçeceksin ve rahatlayacaksın. Evet, ikili ilişkilerde vallahi bir aşağıda bir yukarıda bilmiyorum ama e, bir toparlıyorsun, bir dağılıyor. Yani e, bir küsüyorsun, vazgeçemiyorsun, tekrar geri oluyor. Yani böyle ikili ilişkilerde hani böyle bir, bir şey gibi, nasıl söyleyeyim size, hani e, yokluk kapıdan girince aşk bacadan kaçar gibi bir şeyler yaşıyorsun herhalde. Ama bunlar e, ikisini birbirini seven insanlar, bunlar toparlayacaklar. Ya abla benim hayatımda işte biri vardı, ben yolladım. E, iyi etmişsin derim, ne yapayım yani. E, bu şekilde <laughs> düşünüyorsan vardır bir bildiğin derim. Yeni güzel aşklar var mı? Evet, yeni güzel e, aşklar olacak ama sen geçmişte bir yerde takılı kalmışsın bak. E, geçmişte bir yerde takılı kalmışsın. Öncelikle bunu söyleyeyim. İnşallah hakkında hayırlısı olsun. E, kaybettiklerinle ilgili olabilir. E, ya da hmm, keşke şöyle yapmasaydım. Keşke paramı tutsaydım. Keşke bu işi yapmasaydım. Ama en azından şöyle düşün. Toparlamışsın. Alacağını almışsın. Vereceğini vermişsin. Toparlamışsın. En azından bir sorun yok. Böyle düşünebilirsin. Yani her şeyi halletmişsin hayatında. İnşallah hayırlısı olur. Yani en azından her şeyi toparlamışsın. Ee, inşallah küçük ufak şeyler kaldıysa da onları da toparlayacaksın zaten. Ee, parayla ilgili e, böyle bir sıkışık gündemin olmuş ama bunları aşıyorsun. Öyle söyleyeyim. Çünkü dağınık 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 küçük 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 almışsın. Daha sonrasında artık ne yaptım bilmiyorum. Böyle bir toparlama hepsini ödeyip belki belli bir yere bilemiyorum. Onunla ilgili rahatlamaların olacak. Önün, yolun çok temiz ve aydınlık ve açık. İnşallah hakkında hayırlısı olsun. Yalnız hayatında Bak şöyle söyleyeyim, burada gördüğüm bir terazi var. Bazen alt, bazen üst. Artık aile hayatınla mı ilgili, iş hayatınla mı ilgili bilmiyorum. Ama senin şu kalbinde, yüreğinde gördüklerim bana onu söylüyor. Ee, unutamayacağın, affedemeyeceğin şeyler var. Ve bunun yükünü psikolojik olarak üstünde taşıyabilirsin bak. Affedemiyorsun. Sana yapılan bir şey var ki böyle kızgınsın, öfkelisin, affedemiyorsun. Ama kendini eziyet edersin. Ben bunu niyeyse aileyle ilgili görüyorum. Anne olabilir, kardeşler olabilir. Bilmiyorum, hep senden bir beklentileri var gibi. Anladın mı? Yani senin toparlamanı, senin hakkından vazgeçmeni. E, hep böyle bir şeyler görünüyor bana çünkü. Hep senin fedakarlık yapmanı ama e, bir Allah razı olsun demeyi bilmeyen insanlar. Sanki sen mecburmuşsun gibi davranıyorlar ki hiçbir mecburiyetin yok. Herkese neyse sana da o hoş. Evet arkadaşlar, böyle bir toplantı, bir toplantı olacak arkadaşlarla ilgili ama böyle küçük böyle bir tepe aşılarak gidilecek bir yer burası. E, mutlu olacağın bir yer. E, bilmiyorum. Sosyal hayatını renklendirmenle de ilgili olabilir. İş hayatınla ilgili büyük sıkıntılar görmüyorum bak. Bir duraksama oluyor ama sonrasında her şey hallediliyor. Yalnız kendini kaç parçaya böleceksin artık. Yani böyle e, sürekli e, onu yapabilirim, bunu yapabilirim, şunu yapabilirim. E, birazcık bir dur, dur yani böyle bir e, dur, frene bas, bir frene bas, bir kendini dinle, bir huzuruna kavuş. Ondan sonra hayırlısı olsun. Evet sevgili arkadaşlarım, eğer evliler varsa, çocuklu olanlar varsa endişelenmenize gerek yok. Su akıp yolunu buluyor. Herkes bir şekilde kendi başarıları, kendi yolu, çok şükür bir hastalıkla falan bir şey görmedim ama bel ve dizlere lütfen dikkat edin. Bel özellikle bugünlerde bele dikkat edin derim sevgili dostlarım. O şekilde görüyorum çünkü. Evet, dumanlar üstünüzden dağılacak. Dumanlar dağılıyor. Bir deniz var. Bir ferahlık, bir bereket olacak. Dumanlar üstünüzden dağılıyor. Bu sorunları bir şekilde atlatacaksınız. İnşallah sizin için hakkınızda hayırlısı olsun diyeyim. Evet, şimdi sevgili dostlarım. Evet, şu şekilde göstermek istiyorum arkadaşlarım. Evet, kafanızda yine büyük planlar. Yurt dışı. Yurt dışıyla mı çalışacaksınız ya da yurt dışına mı gitmek istiyorsunuz? Tatil için mi bir yere gideceksiniz bilmiyorum ama buradaki gördüğüm şey de böyle.
Bir, bir böyle bilmiyorum uzak bir yere gitmeyle ilgili planlarınız var. Tek değilsiniz. Yalnız tek başına değilsiniz. Ya iki kişisiniz ya dört kişisiniz. Yani burada yanınızda olacak insanlar var. Ya da gittiğiniz yerde sizi karşılayacak insanlar var, bilemiyorum. Bir nasibiniz, kısmetiniz yıldızlı bir şekilde hanenize, yuvanıza girecek. Yani burada artık şanstır, maddiyattır, berekettir, almayla satmayla ilgilidir bilmiyorum ama bir şans kapınızdan içeri giriyor. Kendini bazen çok yalnız hissediyorsun, dışlanmış hissediyorsun. Yani burada ayrı hissediyor gibisin. Böyle e, küçük küçük gelen evle ilgili böyle küçük sorunlar olabilir. Bunlara dikkat edin. Büyük değil. Isıtması ile ilgilidir, ne bileyim e, suyla ilgilidir falan filan küçük şeyler. Bunları halledeceksiniz. Bir de e, şöyle söyleyeyim size, hmm, elinizde sizin bir imkan olacak. Bu imkan yani uzun süredir beklediğiniz bir şey gibi ama avucunuzun içinde parlıyor. Artık mesleğiniz mi, yaptığınız iş mi bilemiyorum. Avucunuzun içinde parlayan bir imkan var. İnşallah onun hayrını, bereketini çok fazla görürsünüz. Kardeşlerle de ilgili böyle e, bilmiyorum. Herkes bir tarafa dağılmış. Herkes bir tarafa dağılmış. Anca bunlar bir hastalıkta, bir düğünde, şurada burada birleşir ama onların istediği bir şeyler var gibi bilmiyorum. Böyle bir, bir araya gelip bir mal paylaşımı bir şey olabilir ama herkes bir yere dağılmış. Herkes kendinin haklı olduğunu savunuyor gibi. Eğer bir hakkınız varsa da o hakkınızı kimseye feragat etmeyin. Çok rahat da alırsınız. Hoşçakalın sevgili dostlarım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videolarımı beğenmeyi unutmayalım lütfen.